Bütün televizyon kanallarında zapping yaptım. Acaba TÜSİAD'ın bir açıklaması olacak mı? Kayboldular anam baba. Ekrem İmamoğlu'nun sahte diplomasıyla alakalı çıkıp iki kelime edecekler diye harıl harıl aradım ama hak getire. Mevzu Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da AK Parti ya da herhangi bir sağ parti olduğunda çıkıp gıdılarını şişirip siyasilere ayar veriyorlar. Neyden dolayı ayar veriyorlar? Ülkenin gidişatıyla ilgili. Yapılan yolsuzluklar, arsızlıklar, ne bileyim hukuksal işlemler, bunlarla ilgili kendilerine göre ahlak dersi vermeye çalışıyorlar. E peki Ekrem İmamoğlu'nun bu sahte diploması ahlaksızlık değil mi? Sahtekarlık değil mi? Efendiler, bununla ilgili niye çıkıp iki kelime etmediniz? İmamoğlu'nun sahte diploması ile ilgili konuya birazdan geleceğiz. Ancak TÜSİAD'a dokunmadan geçmek istemiyorum. Evet, gerçekten TÜSİAD'ın her defasında çıkıp açıklamalar yapması bana rahmetli Necmettin Erbakan'ı hatırlattı. Allah gani gani rahmet eylesin. Ya meğer Necmettin Erbakan ne kadar ileri görüşlü bir insanmış. Bunların ülke üzerinde yapmış olduklarını bilmiş olacak ki gitti yıllar önce müsiad diye bir başka dernek kurdu. MÜSİAD'ın bu ülkenin aleyhinde herhangi olumsuz bir açıklamasına bugüne kadar hiç şahit olduk mu? Hayır. Hep ülkenin faydası için mücadele ediyorlar. Bir deprem oluyor, bağışta bulunuyorlar. Bir sel felaketi oluyor, açıklama üstüne açıklama yapıyorlar. Yaşamış olduğumuz son depremde MÜSİAD'a da bakın, TÜSİAD'a da bakın. TÜSİAD'da en ufak bir hareketlik yok. Ancak müsiad taşın altına elini değil bedenini sokarak ortaya çıktı. Çok enteresan bir yapıları var ya. Gerçekten ülkede ne zaman olumlu bir şey oluyorsa akabinde TÜSİAD çıkıp açıklama yapıyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın son yurt dışı gezisiyle ilgili yaşananları hepiniz duydunuz. Aşağı yukarı sekiz yüz milyon insan Erdoğan'ı alkışlar eşliğinde büyük bir sevgi ve saygıyla karşıladı. Türkiye düşmanlık güdenler için bir gövde gösterisi yaptı. Yapılan yatırımlar, anlaşmalar bir kenara. kırk sekiz anlaşma yapıldı. Tüm bunlar konuşulmadı çünkü TÜSİAD buna engel oldu. Günlerce biz TÜSİAD'ın çıkışını konuştuk. Oysa ki konuşmamız gereken Erdoğan'ın yapmış olduğu bu seyahatti. Çıktılar dediler ki bu kadar israfa gerek yok. Ne israfı beyefendi? Erdoğan oraya üç uçakla gitti. Devamı var mı? Yok. Halbuki Sayın Erdoğan oraya üç uçakla gitti doğrudur ama uçağın birisinde kendisi ve heyeti vardı.
Diğerinde Türk iş adamları vardı. Üçüncü uçakta da ülkemizin üretmiş olduğu teknoloji ürünleri vardı. Türkiye'nin üretmiş olduğu bir arabayı oradaki insanlar da kullansın diye togg da götürdü. Bunlardan bahseden var mı? Yok. Emin olun Cumhurbaşkanı Erdoğan teknoloji aletlerinin olmuş olduğu uçakta içki götürseydi Erdoğan'ı medeni ve aydın olarak ilan etmiş olurlardı. Ülke olarak o bölgeyle alakalı dediğim gibi kırk sekiz ayrı anlaşma yaptık. Yani o bölge için yapmış olduğumuz bir milyon dolarlık masrafın karşılığında yüz milyon dolar getiri sağlamış olduk. Cumhurbaşkanı Erdoğan sayesinde. Hani israf diyorlar ya, bunu söylerken kendilerine hak vermek istersin ancak taraflı olarak yaptıkları bu söylemin toplumda karşılığı yok. Yahu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanı gidecek, eleştireceksin. Sahte diplomasından dolayı an itibariyle hiçbir vasfı olmaması gereken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Fransa çıkarmasına ya da Roma'daki eğlence partisi için ağzını açmayacaksın. E el insafta be kardeşim. Nasıl size inanalım? En çok dertlendikleri mesele de bağımsız yargının olması. Vay anam vay, bu ülkede bağımsız yargı yok. TÜSİAD bu konuyla ilgili çok böyle mutsuzmuş, karalar bağlarmış. Hak hukuk arama adına gezi olaylarını da özlüyorlarmış. <laughs> Ya gezi olayları hak hukuk adına yapıldı olarak kabul etsek bile bir hak elde etmek için başkasının hakkının gasp edilmemesi gerektiğini de bilmemiz lazım. Sen gideceksin ağaçları koruma adı altında ülkenin milyarlarca dolarını çarçur edeceksin, sonra çıkıp diyeceksin ki vallahi işte biz hak savunuculuğu yapıyoruz. Sevsinler sizin bu hak hukuk savunuculuğunuzu. Şayet bu konuda samimi olsaydınız, bağımsız bir yargı arzulamış olsaydınız çıkardınız Kemal Kılıçdaroğlu için iki kelam ederdiniz. C H P Genel Başkanı iken meclis kürsüsüne çıkıp yargı mensuplarına parmak sallamıyor muydu? Size hesap soracağız diye aleni bir şekilde tehditler savurmuyor muydu? Ya dünyanın neresinde görülmüş bağımsız olmasını arzulamış olduğunuz bir yargıya siyasiler tehdit savuracak, parmak sallayacak. Olacak şey mi bu? Hah, diyelim ki TÜSİAD haklı. Yargının bağımsız olması gerektiğine biz de hep birlikte destek verelim. Bunu nasıl sağlayacağız? İktidarı devirerek yapacağız değil mi? Gideceğiz, iktidarı cezalandıracağız. Diyeceğiz ki sen yargıyı bağımsızlaştırmadın, biz sana oy vermiyoruz. Karşılığında bir partiye oy vereceğiz değil mi? Kaç parti var?
Bir parti var. Cumhuriyet Halk Partisi. Yani Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nı baz alarak söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne götürdük, rey verdik ve iktidara getirdik. Ya Allah aşkına Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı düzeyinde, yani Cumhurbaşkanı adayı olan Ekrem İmamoğlu'nun himayesindeki bir yargının bağımsız olduğuna siz inanıyor musunuz? İnanıyorum deseniz millet size affedersiniz kıçıyla güler. Ya daha dün Çağlayan Adliye Sarayı'nın önünde Ekrem İmamoğlu'nun yandaşlarını toplayıp gelin burada olay çıkaracağız diye miting düzenlemedi mi? Adliyeye gidip gövde gösterisi yapmadı mı? Cumhuriyet Halk Partililer orada yargı mensuplarını tehdit etmediler mi? Ekrem İmamoğlu televizyon kanallarına çıkıp yargı mensuplarının isimlerini ifşa edip bir bir tehditler savurmadı mı? Ekrem İmamoğlu bunları yapıyorsa yarın iktidara Allah korusun geldiğinde yargının bağımsız olduğuna biz inanacak mıyız? Bu ülkede en muhtıralar yayınlandığı zaman tüsiad sus pustu nedense. ak Parti ile ilgili kapatma davası açıldığında yine sus pustu. Recep Tayyip Erdoğan seçilmiş bir belediye başkanıydı. Okumuş olduğu bir şiirden dolayı tutuklandı. Siyasi yasaklı ilan edildi. tüsiad yine bir açıklama yapmadı. Gezi olayları adı altında vandallık yapıp ülkeyi birbirine kattılar. tüsiad ortalarda yoktu. tüsiad bırakın buna karşı çıkmayı, gidip Gezi vandallarına maddi olarak destek verdi. E şimdi ister istemez insan burada sorma ihtiyacı hissediyor. Ya arkadaş, siz hangi ülkenin iş adamısınız? Türkiye'nin mi, Amerika'nın mı? Trump çıkıp bir açıklama yapıyor. Gazze'nin İsraillere teslim edileceğini söylüyor. Bunun karşısında duran Erdoğan dönüp diyor ki ben Trump'ın söylemlerini ciddiye bile almıyorum. Açıklamasıyla dünya gündemine oturacak. Bizim tüsiad çıkıp açıklama yapıyor. Biz bunları kabul edemeyiz. Siz Amerika'nın iş adamları mısınız? Türkiye'nin iş adamları mısınız? Sel felaketi olur, yoksunuz. Deprem olur, yoksunuz. Bir yangın olur, yoksunuz. Sağ kesim için bir adaletsizlik olur, yoksunuz. Ne zaman ki ülkede olan güzel şeylerle ilgili gündem oluşmaya başlarsa yırtık dondan çıkar gibi çıkıp ahkam kesiyorsunuz. Sonra da dönüp bu milletin size itibar etmesini istiyorsunuz. Ya hadi oradan derler adama. Siz hukuk konusunda samimiyseniz önce C H P'lilerin adalete parmak sallamasına müdahale edeceksiniz. Siz kime parmak sallıyorsunuz? O parmağı bir yerlerinize sokarız diye açıklama yapmanız lazım ki biz size inanalım. Siz bu ülkede adaletsizliğe, sahtekarlığa karşıysanız önce Ekrem İmamoğlu'nun sahte diploması ile ilgili konuşacaksınız. Biz sonra size inanacağız. Mevzu Ekrem İmamoğlu olunca sus pus olmalarının tek bir sebebi var. Ya Ekrem İmamoğlu bunların üzerine okuyup üflemiş, dilini bağlamış ya da bunlarla birlikte iş tutuyor. Ne Ekrem İmamoğlu'ymuş ya. Vallahi billahi.
Bu sahte diploma mevzusunu duyduğumda dedim ki ya bu adamı normal koşullarda yani Cumhurbaşkanı'nın üzerinde bir makam yapıp oraya yerleştirelim. Böyle bir adamı ancak böyle bir görevle şereflendirirsin. Uyanıklık kelimesi bu adamın yanında hafif kalır ya. Abi sen git liseden sonra Girne Amerikan Üniversitesi'ne kaydını yaptır. Sonra dön İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş yap. Ondan sonra da gel burada oku, diplomayı al, çık. O diplomayla aşağı yukarı on beş yirmi sene bu ülkede belediye başkanlığı yap. Pes demeyelim de ne diyelim? Ha deniliyor ki e kardeşim Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığına adaylığını açıkladıktan sonra mı bunlar ortaya çıktı? Bu normal mi? Normal değil kardeşim. Ancak normal olmayan bu soruşturmanın oluşu değil. Ekrem İmamoğlu'nun bu konuyla ilgili bile ön almaya çalışması normal değil. Çünkü bu sahte diplomanın ortaya çıkarılması hikayesi aşağı yukarı bir yıldır devam ediyormuş. Gizli yürütülen bir soruşturma. Bir sene önce vatandaşın biri gidip YÖK'e müracaatta bulunuyor. Daha doğrusu şikayette bulunuyor. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması sahtedir. Bununla ilgili bir araştırma yapılmasını rica ediyorum diye bir dilekçe veriyor. YÖK de bundan dolayı devreye giriyor. Danıştay'ı, Sayıştay'ı, efendime söyleyeyim ilgili kurumları harekete geçiriyor. Yapılan araştırma neticesinde bizim YÖK'te bir denkliğinin olmadığı ortaya çıkıyor. Girne Amerikan Üniversitesi'nden ülkemize bugün bile yatay geçiş yapılabilme olasılığı yok. Kaldı ki Girne Amerikan Üniversitesi'nde başka bir bölümde okuyor. Türkiye'ye o yatay geçiş esnasında bölümünü değiştiriyor. Bunun olabilme olasılığı da yok. Tabiatıyla yapılan soruşturma neticesinde bu diplomanın sahte olduğu ortaya çıkıyor ve bunlardan Ekrem İmamoğlu'nun da haberi var. Şimdi anladınız mı Ekrem İmamoğlu'nun telaşla neden Kemal Kılıçdaroğlu'nu alaşağı ettiğini? Emanetçi olan Özgür Özel'i oraya getirdiğini, bir an önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olabilmesi için çırpınmasını ve finalde Cumhurbaşkanlığına aday olduğunu açıklamasını. Tüm bunların hepsini gelebilecek tehlikeyi önlemek için, ön almak için yapıyormuş. Ya ilk duyduğumda şok oldum. Ya dedim Mansur Yavaş her gün çıkıp açıklamalar yapıyordu. Yapılan bütün anketlerde ben Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ön sıradayım diye. E nasıl oldu da Mansur Yavaş bir anda dedi ki valla Ekrem Bey varken ben esas duruşumu bozamam. Ya Mansur Bey'in yapabileceği bir şey değil bu. Meğer Mansur Yavaş'ın da bu olaydan haberi varmış. Ekrem İmamoğlu nasıl olsa sahte diploma meselesinden dolayı alaşağı edilecek, meydan bana kalacak. Ondan dolayı Ekrem İmamoğlu'nun adaylığına böyle şen şakrak gülerek karşılık verdi.
Şimdi bundan sonra ne olacak? Yapılan soruşturmalar neticesinde Ekrem İmamoğlu'nun suç işlediği sabit görülse bile ceza alma olasılığı çok zayıf. Çünkü zaman aşımına uğramış. Yani on beş sene aradan zaman geçmiş. Yapmış olduğu sahtekarlıktan dolayı ceza alma ihtimali çok zayıf. Ve fakat diplomasının sahte olmasından dolayı bugüne kadar devlet makamında elde etmiş olduğu koltuklarının tamamı iptal edilecek. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı da dahil olmak üzere devlet makamında elde etmiş olduğu bütün geliri faizleriyle iade etmek zorunda kalacak. Ve lise mezunu diploması olması hasebiyle siyaseten tamamen önü kapanmış olacak. Peki bu noktada toplum olarak biz ne diyeceğiz? Allah'ım sana hamdü senalar olsun diyeceğiz. Çünkü sahtekarlıklarla bir yere gelen bir insandan toplum olarak çok şükür kurtulduk. Sadece biz değil, Cumhuriyet Halk Partisi de böyle bir adamdan kurtulduğu için yatsın, kalsın, şükretsin. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim hoşça kalın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.